Böyle hafif bir bağnaz bir yorum ama biraz bir geri kafalılık mı var diye düşündürttün beni şu an.
Ha, yok aşkım işte soruyorum, öğreniyorum yani. O açıdan ben yani.
Hı hı.
Ne, ne olacak?
İyi tamam anladım. Çünkü ben öbür türlü hemen soğurum da.
Ha.
Çok hızlı soğurum ben.
Ha yok ya ben hani gözlem yapılıyor gibi. Ya konuyu değiştirebilir miyiz? Başka bir şeyden konuşalım ya. <laughs> Anladık ilişkiyi, öğrendik yani. <laughs>
Yani. Aa. Arkadaşlar bu arada mesaj geldi. Begüm benden ayrılmış.
Aa.
Evet.
Geçmiş olsun.
Süper.
Aa.
Geç hadi bununla bir geçsin gitsin.
Ayrıldı. Gerçekten ayrılmış.
Kardeşim çok üzüldüm ya. Yani yapabileceğim bir şey var mı senin için? Ne bileyim dertleşmek falan istersen ben hazırım ha. Bil yani.
Sorun yok ya, bizim Begüm'le zaten mevsimlik ilişki diyor.
Ha.
Ha.
He.
Ayın yirmi biri. Bitmesi normal.
Aa, yirmi bir
Değil mi?
yirmi bir oldu.
mi?
yirmi bir.
Tabii ya.
Tamam.
Biter yani o ilişki.
Haziran'da ne var şurada yaz?
Anladın değil mi? Seasonal relationship diyor. Ha?
Seasonal.
Yeah.
<clears throat> Mevsimsel.
Evet.
Yani?
Nasıl yani? Yani, yani zaten yaz gelince bitirecektik mevsimsel ilişki senin dediğin gibi.
Ha.
Yani <laughs> bahar aşkı.
Mayıs sonu.
Allah Allah bu kız mevsimlik pamuk işçisi mi bu zaten? Madem akıyor ilişki gideri var zaten devam etsenize ya.
Ha sen şeyi... Ha ben anladım seni dostum. Yok öyle düşünme sen. Ya ben... Allah aşkına lütfen ya. Benim zaten önümüzdeki aylardaki flörtlerim hazır.
Hı.
Merak etme.
Nasıl yani?
Eylül ayında bir tane var. Aralık'ta üç tane var.
Aa,
Tabii yılbaşında dört tane var.
güzel,
Oo.
on dört Şubat'ta oradan evet iki tane var.
güzel.
on dört Şubat'ta iki tane var.
Çocuğa bak sincap gibi manita stoklamış.
Güzel. Hüseyin sen arkadaşlarımın ilişkilenme şekillerine bunlar nasıl nasıl tepkiler bunlar? Böyle ben ahlakçı biriyle mi beraberim şu anda?
Ya tamam işte soruyoruz, öğreniyoruz işte kabaca e, ship var, e, love bombing var, bu ekmek arası bir şey var.
Ha. Ha ha.
Tamam mı? Kabaca oturdu yani bende. Anladık yani.
Ha iyi.
Tamam ilişkiler okey bende evet.
<laughs> İyi, iyi. İyi bari.
Evet. Ha.
Açsana oğlum telefonunu.
Yok bunu açmayacağım.
Sevgilim yazıyor.
Aa.
Evet biliyorum da ben bu kıza biraz pull and push yapıyorum.
Ha.
Ha, ne bileyim oğlum ben seni.
Açma açma o zaman.
Lazım çünkü.
Karışma Hüseyin, karışma. O ne ya? O ne, ne o dediğin ne?
Ya, pull and push mu abi?
Ha işte neyse ne o?
Abi pull and push e, yani çekmek ve itmek anlamına geliyor.
Hı.
Şöyle söyleyeyim. Önce bir ilişkiye başlarken abi böyle karşı tarafa biraz ilgi veriyorum, ilgi veriyorum, çekiyorum, çekiyorum. Sonra bir soğuk yapıyorum abi. Pushluyorum, itiyorum. Hem çekiyorum hem itiyorum. Pull and push. Pull and push.
Sen niye <laughs> yapıyorsun? Açsana kızın telefonu.
Ee, şey, sen biraz gerçekten uzak kalmışsın, biraz cahil kalmışsın. Bana bak, bu dönemde ilgiyi tamamen karşı tarafa saf bir şekilde vermek gerçekten aptallık biraz.
Yok yok aman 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 aynen abi aynen.
Biraz.
Yok öyle bir şey yok ya. Bak ne yapacaksın biliyor musun? İlgiyi vereceksin. İlgiyi verdin. Tamam mı? O diyecek ki böyle tam ben ilgiyi aldım hani tamam ilgi ilgi bende şu an derken hop hemen geri alacaksın hemen.
Bu ne ya? Bu Maraş dondurmacısı mısın sen ya? Bu ne veriyorsun, alıyorsun falan. Niye kendinize dert ediniyorsunuz, birbirinizi hasta ediyorsunuz? Yok mu o normal aranızda ben biriyle çıkıyorum diyebilen? Kalmadı mı el ele tutma, çıkma teklifi? Ha? Sinemaya gitmek falan yok.
Aa, ben gidiyorum sinemaya. Gidiyorum ama öncesinde duygusal bir ihtiyaç oluşturuyorum. Öyle gidiyorum. E çünkü şimdi ben istersem çok istekli görünmüş olurum ya. O yüzden önce bir sinyalliyorum, sonra ghostluyorum. Ondan sonra da talep yaratıyorum. Talebimi arttırıyorum yani.
Ya.
Bu alt tarafı sinemaya gidip film izleyeceksiniz. Bu Orta Doğu'da savaşa girer gibi strateji. Neymiş ya bu böyle?
Yani şimdi ilişkiler böyle Hüseyin. Buna alış artık olur mu? Aa, arkadaşlar şimdi Fikri gelmiş. Ben onu alayım.
Aa Fikri.
Fikri mi?
Ha tamam.
Özlemişim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.